Ankaragücü deplasmanında Ankara'daydı. İkinci ben maçı seyrettim.
Maça gittin mi Yücel?
Gidemedim kral, biliyorsun iş yerindeydim. Ama seyrettim. Televizyondan seyrettim.
Niye televizyon vermedi? O gün bir sorun var değil mi televizyonda?
Vardı.
Evet.
Evet, sorun vardı. Ama bizim kanallarla ilgili.
Hayır biliyorum, hayır. Bir televizyonda bir sorun vardı ya.
Evet. Evet. Ankaragücü kral, kadro değerleri Ankaragücü'nün 31 milyon, Samsunspor'un 35 milyon.
Samsunspor maçıyla ilgili.
İsmet bir kadroyu getirsene. 35 milyon. Yani 4 milyon euro daha fazla pahalıymış Samsunspor'un kadrosu. Kral büyüt büyüt.
Ama sahada oynayan Ankaragücü'ydü. Gol atmak isteyen Ankara Gücü'ydü.
Şu kadroya bir bakalım. Bir kadroya bir bakalım. Bir büyütsene. Bir büyüt. Bizi al aradan. Kral kalede Okan. Ben niye sayıyorum bunları ki? Bizim kadro değerimiz var ya.
Çok değerli olan ama değersiz futbol oynayanlar.
Evet.
<laughs> Diyelim o zaman.
Yani burada yani bu öbürü müydü? Yanlışı vermişiz arkadaşlar. Bu değildi benim size verdiğim. En son bunu mu verdim? Emin misiniz? Bir saniye ben bir bekleyin. Ben size vereceğim. Bu kadroyla ilgili bir eksik var orada. Hemen yolluyorum. Bekleyin. Size zahmet. Çünkü evet. Şimdi yolluyorum ben İsmet. Orada kadroda biraz değişiklik olmuş. Karışmış benim önce size attıklarıma. Bunu ver İsmet. Bak yolladım. Şimdi yolladım. Bu kadro değil. Ya onu verirsen. Evet. Geliyor değil mi? Geldi. Kalede Okan. Geri dörtlü. Soner, Van Drongelen, Satka, Zeki. Önlerinde Emre, Tayt, Bennacer, Jose. Önde Maci, Ercan. Sonradan oyuna Ençam, Osman, Soner, Fofana, Dimata girdi. Evet kral, 2-0 yenildik. Analize hemen geç de İsmet. Bizim aramıza al analizi. Kral da hemen şeyse.
Sen analizi bir anlat.
Ben anlatıyorum.
Sonra bir Samsunspor'u konuş.
Kral zaten maça başlar başlamaz pozisyona giren taraf Ankaragücü'ydü. Ankaragücü genelde ilk yarı Rodriguez'de buldu. Maçın hakemi Cihan Aydın'dı. Dakika 9'du. Bir sonrasına gel. Yine Sow, Cihat Giovannis'in pası Rodriguez'e. Rodriguez altı pastan dışarı attı. Yine pozisyona giren Ankaragücü'ydü. Dakika 21'de. Bir sonrasında yine Efkan vurdu. Drongelen'e çarpan top direğe yaladı gitti. Bir sonrasına gel.
İlk yarıda yakaladığımız tek pozisyon Emre arkaya attı. Ercan topu ayağıyla kontrol etti ama çok kötü kontrol etti ve kaleciye gitti. Bir pozisyondan olduk. Sadece ilk yarıda bu pozisyonumuz var.
Bu.
Yine 43. dakikada bir sonrasına gel İsmet. Rodriguez ilk yarıda hep sahne aldı. Her pozisyonda Rodriguez'i gördük. Okan bu pozisyonda gole izin vermedi. 6 numaraya gel. Burada da 54. dakikada Efkan'ın serbest vuruşu çok az farklı dışarı çıktı. Direğe yaladı adeta. Yani gol geliyorum dedi. Yine 65. dakika 7 numaraya gelirsen İsmet'im. Tamamen ikinci yarıda golü isteyen ve şutlar çeken taraf Ankaragücü'ydü. Kaptan Tolga'nın vuruşu yine direğe yaladı. Evet, 8 gelsin. Bunu büyüt İsmet. Bunu büyüt. Bunu büyüt. 71. dakika. Dörtlümüz Soner, Van der Ongeren, Zeki. Burada diyorlar ki Zeki bozdu, doğrudur ama Şatka ne işi var önde, orayı niye boşaltıyor? Tehlike ön tarafta değil, arka tarafına atılan yerde. Rodriguez'e kolay pas attırdılar. Efkan'ı kaçırdılar. Haftalar sonra gol atamayan Efkan attı. Burada da bir sonrasına gel İsmet. Bir sonrasına gel. Kral burada Okan'ı çalımlayarak geçti. Sen de seyrettin.
Seyrettim tabii.
Ne düşünüyorsun? Okan burada.
Okan yanlış hamle yaptı. Önce yaptı. Beklemesi lazımdı. Burada bir zamanlama hatası var Okan'ın. Okan ilk defa bunu yapmıyor ki Yücel. Okan Samsunspor'un kalecisi ama bu sene çok formsuz. Samsunspor'a geldiğinden bu tarafadır. Beklenenin çok altında.
Kral bu maçta da kurtarışları var ama elinden kaçırdığı en az 2-3 tane yine yan toplarda pozisyonla ilgili.
Ya bu kadar acemi miydi bu? Bu kadar mı kötü bir kaleciydi? Biz mi görmedik? Biz de baştan iyi olduğunu düşünüyorduk ama hayal kırıklığı Yücel. Tam bir hayal kırıklığı.
Evet. Evet. Bak mesela bundan sonrasında bir sonraya gel İsmet. 10 numaralı analizimizde Sov'un şutunu kaleci Okan önledi. Yaptıklarına da iyi diyoruz zaten. Bir sonrasına gel. Hep.
Yücel burada köşeye gitmemiş ki, kucağına gitmiş.
Evet. Ama evet.
Kurtardı pozisyonda.
Bu 11 duran ve dönen toptan sonra sol golü attı. Bunu da birlikte izledik. İsmet bize dön. Burada da ilk önce defansın o topu vurdurması. Ardından Okan'ın topu tutmayıp çelmesi, yani dönen topa dönmesi ve skor 2-0 oldu.
Tutmayıp
VAR'a gidildi. Bu da bizim açımızdan kötü oldu. Zaten 2-0 oldu. Bir sonrasına gel. Bunu büyüt İsmet. Bunu büyüt. Kral. Dakika 85'te Benaser'le bir pozisyon yakaladık. Orta sahamız. O da yine direğin bir metre üzerinden gitti. Bir sonrasına gel İsmet.
Dakika 90 artı 4'te Soner ortaladı. Sol bek, sağ bek, sağ bek de kafayla vurdu ama bizim bize dön İsmet.
Kötü bir kafa vuruşu. Etkisiz.
Bizim gol ayaklarımız ve gol kafamız bekler ve orta saha.
Bu kadar.
Yani şöyle bir şey var. İlk önce onu sorayım. Hüseyin Hoca dedi ki şampiyon oldu bu takım lige 5 hafta varken. Bu sezon dedi hocaların ligi olacak. Ne dersin kral? Süper Lig'de hocaların ligi.
Ya nasıl olur Hüseyin Hoca, ne saçmalamışsın ya.
Hüseyin Hoca'nın dediği doğru mu?
Allah'ını seversen şu ana kadar 10. haftadayız. 11 tane hoca gitti. Hoca! Hani hoca ligiydi bu sene.
Doğru demiş ama.
Çok doğru demiş.
Gidenler için demiş.
Gidenler ve kendinin de gideceğini biliyordu. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bu Samsunspor 5-6 hafta kala şampiyon oldu ya Yücel.
Evet.
Tabii havaya da girdiler 5-6 hafta önce. Bence Hüseyin Hoca'yla sevgili Başkan Yüksel Bey, Yüksel Yıldırım oturdular, bizim takım çok iyi dediler. Aslan gibi takım dediler. Bu ligde de iş yapar dediler. Böyle kendilerini al gülüm ver gülüm doldurdular. Alınan oyunculara bak ya. Allah'ını seversen. Alınan oyuncular ne yapıyorlar? Bırak onu Yücel. Şu anda en az 3-4 tane oyuncu var geçen sene de oynayan. Yedek kulübesi hep geçen seneden oyuncularla dolu.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Ya arkadaş,
İsmet bir getirsene o kadroyu.
bu oyuncular ligde hiçbir şey yapamayacağını göremeyecek kadar futboldan uzak mısınız?
Yok, kadroyu getir, kadroyu. Kadroyu getir de.
Futboldan uzak mısınız?